Diğer konuşmasını yapmak için Doktor Öğretim Üyesi Belkıs DOĞAN hocama sözü bırakıyorum. Paylaşım yapacaktınız kıymetli hocam.
Tamam, geldi herhalde paylaşımım.
Ben kendiminkini kapattım. Sizinkini de görebiliyorum. Evet.
Tamamdır.
Evet, buyurun hocam.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan ve Hazirun'u selamlayarak konuşmama başlamak istiyorum. Şimdi bu oturumda anladığım kadarıyla farklı alanlardan hocalar bir arada toplanmış.
Evet.
Özellikle bir uçtan diğerine konularımız böyle biraz geçiş yapacak, öyle görünüyor. Ben İslam Sanatları Tarihi alanında çalışıyorum uzunca bir süredir. Bugün de sizlerle İslam mimarisinde devşirme malzeme kullanımının fikri arka planlarını paylaşmak istiyorum. Bununla birlikte devşirme malzeme kullanımı günümüzde ne duruma evrilmiştir diye düşünerek, sorarak daha doğrusu kendi yorumlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum inşallah. Öncelikle devşirme malzeme nedir? Bunun sorusunu isterseniz cevaplayalım. Biraz buradaki aslında Hazirun'u da göz önünde bulundurarak sunumumu hazırlamaya çalıştım. Tamamen de herkesin zihninde böyle soru işaretleri uçuşmasın diye. Normalde biz devşirme malzemeyi tarih biliminden biliriz. Yani kişilerin devşirilmesi olarak devlet yönetiminde kullanılmak ya da <clears throat> görevlendirilmek üzere kişilerin devşirilmesi şeklinde biliriz. Fakat bu terim aynı zamanda bir sanat tarihi kavramıdır. Sanat tarihinde ise yeni bir yapı inşa edilirken, özellikle İslam eserlerinde yeni bir yapı inşa edilirken antik kültürlerin kalıntılarının mimariye dahil edilmesi anlamına gelir. Yani o bölgede medeniyetlerin varsa kalıntılarını yeni kurulacak olan yapılarda yeniden değerlendirmektir. Bu her zaman antik kültürlerin yapıları olmayabilir. Çağdaş devletlerin henüz ayakta olan mevcut eserlerinden belli parçaların da yapıya dahil edilmesi yine devşirme malzeme olarak nitelendirilebilir. Biz İslam sanatlarında en erken devirlerden itibaren devşirme malzeme kullanımının yaygın olduğunu görüyoruz. Örneğin bizim en erken tarihi yapılarımızdan, yani günümüze ulaşan en erken yapılarımızdan biri Kudüs'te bulunan Mescid-i Kubbetüs Sahra'dır. Kubbetüs Sahra'nın hem iç harim kısmında hem de dış cephesinde burada gördüğümüz üzere, benim imlecimde hareketini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kapının girişindeki revaklarda kullanılan sütunlar, başlıklar daha evvel o bölgede hüküm sürmüş Roma İmparatorluğu'ndan kalan kalıntıların yeniden değerlendirilmesidir. Benzer durumu biz Şam Emeviye Camii'nde görüyoruz. Burada Kubbetül Hazne'yi ayakta tutan sütunlar, sütun başlıkları aynı mahiyettedir. Yine Mescid-i Aksa platformunda bulunan Kıble Mescidi ismini verdiğimiz mescitte de efsanevi, hatta hayvanların uzuvlarından teşekkül eden bu tarz motiflerin de mimariye dahil edildiğini görüyoruz.
Sıklıkla kullanılan devşirme malzemeler nelerdir diye soracak olursak, az önceki görsellerde de karşılaştığımız üzere sütunlar, sütun başlıkları, onları ayakta tutan kaideler, pencere ve kapı açıklıklarını desteklemek için kullanılan lentolar en yaygın kullanılanlardandır. Fakat bunun yanında bitkisel, figürlü ve geometrik bezeme unsurlarının da biz İslam mimarisinde, yani kendi medeniyetine ait olmayan geçmiş medeniyetlerin kullandığı süsleme unsurlarının da İslam eserlerinde yer yer kullanıldığını görüyoruz. Birkaç örnekle böyle sunumumu devam ettirmek istiyorum. Biraz daha zihinlerde şekillenmesi adına. Sütun ve sütun başlıkları daha ziyade gördüğünüz üzere yapıların dış revaklarında, burası Tunus'ta Kayrevan Ulu Camii, bizim yine en eski yapılarımızdan, önemli yapılarımızdan biridir. Orada kullanıldığını görüyoruz. Keza yine yapının iç mekanında da İslam orijinli olmayan materyalin yer aldığını bu görsellerde görüyoruz. Benzer uygulamaları biz sadece diğer İslam ülkelerinde değil, Anadolu coğrafyasında da olduğunu biliyoruz. Burası belki de pek çoğumuzun ziyaret ettiği Ankara Aslanhane Camii. Normalde ahşap direkli bir camidir. Fakat ahşap direklerin üzerine görselde de gördüğünüz üzere taş malzemeden devşirilmiş sütun başlıklarının yerleştirilebildiğini görüyoruz. Yani İslam dünyası bu devşirme malzemeyi kullanmada oldukça esnek bir yapıya sahip. Onu söyleyebiliriz. Peki devşirme malzeme kullanımının nedenleri nelerdir? Bunları üç başlığa ayırabiliriz. En önemli nedenimizden biri aslında ekonomik gerekçeler. Zira az önceki yapılarda işaret ettiğim üzere sütun, kaide, lento gibi yapıyı statik açıdan ayakta tutacak olan, güçlendirecek olan teknik malzemeler bir taraf yeniden yeniden derlenmek durumunda kalmıyor. Yani onlar var olan yapılardan kullanılarak aslında hem zamandan tasarruf hem de maliyetten bir anlamda tasarruf sağlanmış oluyor. İkinci gerekçemizi şöyle ifade edebiliriz. Daha ziyade siyasi olarak değerlendiriyoruz bunu. Zira insanlık tarihi ve onun ortaya koyduğu kültürel miras tarih boyunca ona sahip olanlarda siyasi bir güç meydana getirmiştir. Yani siz geçmiş medeniyetlerle ne ölçüde bir ünsiyet bağı kurarsanız, onların kültürel mirasına ne ölçüde sahip çıkarsanız aslında o ölçüde iktidarınızı da kuvvetlendirmiş ve meşruiyet kazandırmış olursunuz. O sebeple o yapıların yeniden malzemelerinin kendi eserlerinizde kullanılması siyasi anlamda da kuvvetli bir devlet olduğunuzu gösteren unsurlardan biridir diyebiliriz. Üçüncü etken ise estetik olarak, yani geçmiş medeniyetlerin sanatının yeni devletlerde estetik kaygıyla da yeniden canlandırılması denilebilir. Fakat burada benim bu çalışmada da biraz üzerinde durmak istediğim konu Sadece geçmiş medeniyetlerin eserleri kullanılırken, daha doğrusu malzemeleri yeniden hayat bulurken bunların işlevselliği dikkate alınmamış, onlara ait sembolik anlamlar ifade eden, hatta dini içeriğe sahip bazı unsurların da hiç tereddüt etmeden İslam mimarisinde kullanılmış olduğunu görüyoruz. Bunda en başta Hristiyanlık inancının sembolü olan haç işareti karşımıza çıkıyor. Yani kazınmadan kullanılanlar, kazınarak kullanılanlar da oldukça fazla ama kazınmadan kullanılanların da varlığını biz mimari yapılarda görüyoruz. Yine kadın erkek figürleri içeren mezar stelleri ekranda gördüğünüz üzere. Onun dışında havarileri yahut da Hristiyan azizlerini temsil eden görsellerin tereddüt etmeden kullanılması. Örneğin buradaki yapı Kars'ta kiliseden çevrilen bir camiye ait, Kümbet Camii olarak isimlendiriliyor. Şu an Müslümanların ibadet merkezi olarak kullanılıyor fakat buradaki aziz ve havari tasvirlerine en ufak bir şekilde dokunulmadığını görüyoruz. Diğer örneğimizde yine Tunus'taki Zeytuna Camii'nden aslında Roma ve Yunan mitolojisinin önemli karakterlerinden biri olan Zeus ve Jüpiter'in onu temsil eden kartal figürünün cami iç mekanında rahatlıkla kullanıldığını, yani kullanılmaya devam edildiğini görüyoruz. Peki yani diğerleri ekonomik, işte siyasi vesaire gerekçelerle izah edilirken işin aslı bu sembolik muhtevaya sahip olan motiflerin onlarla izah edilmesi çok yeterli ve anlamlı görünmüyor diye düşünüyorum ben. Burada daha ziyade İslam düşüncesinin kendinden önceki medeniyetlere bakışı devreye giriyor. Bunu ise şöyle belki ifade edebiliriz. <clears throat> İslam dininin kendisini ilk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem'den itibaren teşekkül eden o kültürel mirasın gerçek ve yegane temsilcisi, işte aslında sahibi olarak konumlandırması burada önemli bir etken. Ayet-i kerimede de bildiğimiz üzere biz geçtiğimiz dinlerin, yani önceki dinlerin tamamlayıcısı olarak İslam dinini görüyoruz. Dolayısıyla İslam dini kendinden önce gelen medeniyetlerde tahrifatı dikkate alarak, yani bunun varlığını kabul ederek onların aynı zamanda kapsayıcılığına, tamamlayıcılığına kendisini aday gösteriyor. Dolayısıyla biz nasıl ki ibadet ritüellerimizde geçmiş medeniyetlerin bazı ibadetlerini farklılaştırarak devam ediyorsak, aynı şekilde mimaride onların unsurlarının kullanımını da yine o medeniyetlere doğru kapsayıcılığımızı ifade eden bir düşünce olarak görebiliriz.
Şimdi peki günümüze geldiğimizde devşirme malzeme kullanımı ne boyuttadır dersek bunun gitgide aslında azaldığını görüyoruz biz. Zira hem İslam'ın artık orijinal bir sanat zevki olduğunu biliyoruz. Yani üslup gelişimi söz konusu. Mimaride tamamen İslam'a özgü oluşumların devreye girdiğini biliyoruz. Fakat bunun da ötesinde esas itibariyle müzecilik kavramının ortaya çıkması benim bu noktada kanaatim artık devşirme malzeme kullanımı noktasında bir kırılma meydana getiriyor. Zira 19. yüzyıldan itibaren <clears throat> müzecilik kavramı, yani bir mekan olarak faaliyet göstermeye başladığında herhangi bir ayakta yahut harap olmuş bir yapının tekrar kalıntılarını kullanma hakkına sahip olmuyorsunuz. Yani böyle bir şey hiçbir medeniyet için söz konusu olmuyor. Artık onların tamamen bir tarihi eser hüviyeti kazandığını bu anlamda söyleyebiliriz. Özellikle yani şunu da belirtmek isterim. Müzecilik kavramının ortaya çıkmasıyla birlikte aslında bu devşirme malzeme kullanımının yön değiştirdiğini, yani tersine bir yön değiştirdiğini de söyleyebiliriz. Yani 19. yüzyıldan itibaren Avrupalı seyyahlar, diplomatlar, arkeologlar çok sayıda seyahat gerçekleştiriyorlar İslam coğrafyasına. Ve burada onların üstlendiği rollerin başında bilimsel araştırma, işte diplomasi vesaire gelse de bir anlamda aslında bu coğrafyayı keşfetmek ve buradan kendi memleketlerine neler götürebileceğinin de ön araştırmalarını yapmak olduğunu söyleyebiliriz. Bununla ilgili yapılan pek çok tezler mevcut. Onların birçoğunun aslında gizli casusluk faaliyetleri yürüttüğüne dair bilgiler de günümüzde artık ortaya çıkmış durumda. Ve bu arkeolog ve seyyahların bahsettiğim üzere İslam coğrafyasındaki malzemeleri tersine bir devşirme anlayışla kendi ülkelerine intikal ettirdiklerini biliyoruz. Bu bir anlamda aslında batılı sömürgeci yaklaşımının hani sadece yeraltı kaynaklarına değil, yer üstünde var olan, insanların üretimi olan, o topraklara ait insanların üretimi olan sanat eserlerine de sahip çıkma, yani onları da tek eline alma durumu gibi düşünülebilir. Mesela buradaki görseller Victoria and Albert Museum'dan ve siz yani görenler zaten bilirler, Batı'daki İslam müzelerin içerisindeki İslam eserlerini çıkardığınızda aslında müzelerde pek bir şey kalmadığını göreceksiniz. Dolayısıyla burada tersine artık bir müzecilik kavramıyla devşirme malzeme devamının var olduğunu görüyoruz. Fakat burada İslam anlayışından daha farklı bir durum söz konusu. İslam anlayışında var olan malzeme kendi coğrafyasında yine kendi işlevine uygun, insanların yararına kullanılırken Batı'daki bu müzecilikle gelişen anlayışta kendi topraklarında üretilmeyen malzemeyi de tekeline alma ve bir bedel karşılığında insana sunma durumu söz konusu. Zira siz hiçbir müzeyi bila bedel gezme hakkına sahip olmuyorsunuz ve yerinden edilmiş malzemeyle işlevi dışında sadece bir seyirci olarak muhatap oluyorsunuz. Nitekim müzecilik düşüncesinde bu aslında bir etik soruna tekabül ediyor. Halen günümüzde çok tartışılan bir meseledir. Yani bir eser üretildiği, ortaya çıkarıldığı topraklarda mı kalmalı, yoksa onu bulan, onu keşfeden ülkelerin kendi memleketlerine onu götürme hakları gerçekten var mıdır, bu yasal mıdır sorusu her zaman soruluyor diyebiliriz. Batı'da doğrudan İslam dünyasının o devşirme olarak kullandıkları malzemeleri yapılarda kullanıldığına dair örnekler oldukça az. O sebeple hani müzeciliği daha ziyade ön plana çıkarıyoruz. Fakat çok nadir de olsa belli örneklerini görebiliyoruz. Örneğin 19. yüzyılda yaşamış bir fotoğraf sanatçısı yine Londra'da Sir Frederick Leighton'ın kendi evini tamamen Orta Doğu'dan getirdiği, hani ne şekilde getirdiği çok meçhul olan İslam eserleriyle donattığını görüyoruz. Burası şu an günümüzde müze olarak kullanılıyor. Fakat 19. yüzyılda, yani 1800'lerin sonunda inşa edildiğinde şahsa ait bir yapı ve tamamen içindekiler İslam medeniyetinin kendi ürettiği materyallerden oluşuyor. Ve onları kendi bireysel ve kişisel hevesleri uğruna kullanma hakkını çok normal bir şekilde kendilerinde gördüklerini söyleyebiliriz. Sadece bu çiniydi, işte o tarz parçalar değil, işte taşınabilir zaten halı, kilim, ahşap, aksam hepsini kapsıyor diye düşünebiliriz. Onun dışında son olarak...
Kıymetli hocam, son bir dakikamız.
Evet. Aynen, ben de sunumumun sonuna geldim hocam. Teşekkür ediyorum. Son olarak devletin bu konudaki, Türkiye Cumhuriyeti'nin bu konudaki yaklaşımına değinecek olursak, anlaşmalar neticesinde giden belli malzemeler mevcut Osmanlı'dan itibaren. Fakat onun dışında hakikaten çalındığı bilinen eserler de söz konusu. Bunlar şu an Kültür Bakanlığı'nın takip listesinde yer alan eserler. Örneğin Bergama Müzesi'ndeki müzenin adı Pergium Museum Almanya'da. Adından bile belli olacağı üzere İzmir'den ismini alıyor. Çünkü içerisindeki malzemelerin büyük çoğunluğu buradan bütün halinde götürülen antik kentlerden ve İslam eserlerinden oluşuyor. Örneğin bu Beyhekim Mescidi şu an takip altında, dönüşü sağlanmaya çalışılıyor. Benzer şekilde yine buradan izinsiz bir şekilde götürülen Cizre Ulu Camii Kapı Tokmağı da Kopenhag'da David Samling Museum'da ve o da takibi yapılıyor. Bu konuyu ben Hocalarımın da bir taraftan aynı zamanda yayına da dönüşmesi için dile getirmek istedim. Çünkü önemsediğim bir husus. Yani Müslüman dünyasının malzemeye yeniden kullanımı ile Batı coğrafyasının, Batı dünyasının malzemeye el koyma anlayışı birbirinden çok farklı. Bunu da bu şekilde dile getirmek istedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler Belkıs Hocam. Çok kıymetliydi tebliğiniz bizim için. İstifade edeni çok olsun inşallah. Ağzınıza sağlık.